Herhangi bir şekilde şikayet etti sizi eşiniz, hanımınız. Yaka paça evden atıldınız. Çocukların gözü önünde, konu komşu falan.
Evet.
Ortada fol yok, yumurta yok, hiçbir şey yok. Atıldığınız anda devlet size diyor ki sen erkeksin, ben seni kadın sığınma evine alamam. Kadın sığınma evi yapmışız maşallah her yerde ama evden atılanlar hep erkek. Sen erkeksin, kadın sığınma evine seni alamam.
Bu da ayrı bir tezat başkanım.
Tabii cebinde param var mı? Yok mu? Git parkta mı yatarsın? Sokakta mı yatarsın? Paran varsa otele mi gidersin? Hatırlarsanız bir evsiz vatandaş bu pandemi sürecinde gidecek yerim yok diyor. Değil mi? Ceza kesilmişti filan. Aynı onun gibi böyle parklarda mı yatarsınız? Ne yaparsanız yapın.
Evet.
Orada da bitmiyor. Atıldığınız evin kirasını ödemeye devam edeceksiniz. Elektrik, su, doğalgaz, telefon vesaire faturalarını ödemeye devam edeceksiniz.
Tabii ki başkanım, kadını mağdur etmeyeceğiz ya.
O evin iaşesini de sağlamaya devam edeceksiniz. Bu arada da siz de karnınızı doyuracaksınız, başınızı sokacak bir yer bulacaksınız. Ama aynı anda hepsini birden yapacak mali gücünüz var mı yok mu orası önemli değil.
Evet. Kimsenin umurunda değil bu.
Nasıl? Aynen. Nasıl yaparsanız yapın. Şimdi böyle bir ortamda ailenin korunması mümkün müdür? Böyle bir ortamda cinnete sürüklenmeyecek peygamber sabrına sahip erkek sayısı acaba kaçtır?
Evet.